Çay herkesle içilmez. Sevgi ister, sohbet ister, bir ömür boyu dostluk ister aziz kardeşlerim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olursanız çok sevinirim aziz kardeşlerim. Her şey zamanla telafi edilir de geçip giden zaman hiçbir şeyle telafi edilmez aziz kardeşlerim. Onun için geçen zamanı boşa harcamayalım aziz kardeşlerim. Hayırlı işlerde yarışmamız gerekiyor. Sevgili kardeşlerim, bir gün kucağında çocuğunla ülke ararken ayağına çelme takılmasını istemiyorsan vatanına ve bayrağına sahip çık. Çünkü bizim başka vatanımız yok aziz kardeşlerim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. İki Müslüman karşılaştıklarında el sıkışırlarsa birbirlerinden ayrılmadan önce günahları bağışlanır diyor Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aziz kardeşlerim. Onun için her kardeşlerimizle tokalaşalım, el sıkışalım. Gören göze karanlık perde olmaz aziz kardeşim. Görmek istemeyen göze ise ışık ne yapsın? Hazreti Ali radıyallahu anh. Kalbinde merhamet olmayana cennet yoktur diyor sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin sözleri ve davranışlarıyla bize örnek teşkil etmektedir aziz kardeşlerim. Onun için onun sözlerine uyalım. Namaz psikiyatrik bir tedavidir aziz kardeşim. Namaz kılanın psikoloğu Allah'tır. Namaz huşu, huzuru, ferahlığı ve Allah'a yakınlığı barındırır. İnsan imanla güzelleşir, namazla cennetleşir. Allah'ım herkese nasip etsin. Saklamak değil, paylaşmak olsun özün. Eleştirmek değil, çözüm bulmak olsun sözün. Yıkmakla değil, yapmakta olsun gözün. Saldırmak değil, sarılmaktır çözüm aziz kardeşim. Lütfen düşmanlıkları bırakalım, kardeşlerimizi çoğaltalım. Sesini değil aziz kardeşim, sözünü yükselt. Yağmurlardır yaprakları büyüten, gök gürültüleri değil. Hazreti Mevlana Hazretleri ne güzel söylemiş aziz kardeşim. İnsanları tanışırken değil aziz kardeşim, tartışırken tanırsın. Çünkü öfke saklanan kişiliği ortaya çıkarır aziz Müslüman kardeşim. Öfkeli anlarda ferdi hareket etmeyelim aziz kardeşlerim.
Bir atasözü der ki aziz Müslümanlar, öyle insanlar var ki arpaya katsan at yemez, kepeğe katsan it yemez. Atasözlerimiz insanlara yol gösterir aziz kardeşlerim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ey gönül, acılara sabret. Çünkü onlar seni kahretmek için değil, sınamak için, terbiye etmek ve kemale erdirmek içindir aziz kardeşlerim. Lütfen sorunlar ve karşısında sabırlı olalım. Acılarımızı sabırla giderelim. Ölüm ne hastaya yakındır ne de yaşlıya aziz kardeşim. Kimin eceli gelirse konur musallaya. Ecelin ne zaman geleceğini ancak Allah bilir. Allah'a emanet olun. Sevgi ve selamlarımı sunuyorum aziz kardeşlerim.